Merhaba arkadaşlar. Bugün e, sınıf arkadaşım Ertuğrul'la birlikte Brawl Stars üçüncü bölüme hoş geldiniz. Merhaba Ertuğrul.
Merhaba
<laughs>
arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada Ertuğrul'un da kanalı var. Neydi Ertuğrul'un kanalının adı?
Tuğba Gürün daha yeni başladım. Bir abone var.
Tuğba Gürünlü. Değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, Tuğba Gürünlü diye kanalı varmış Ertuğrul'un. Ona da abone olun. Bir de oyun kul oyun kulübede abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Ee, bizi bizi de kırmayın. Hadi Ertuğrul, ilk önce bir savaş topu yapak, sonra dostluk savaşı yaparız.
Tamam. Savaş topu yapacağız zaten, öyle mi?
Evet evet. Yani bir iki maç Ertuğrul, şimdi bir iki üç maç e, savaş topu yaparız herhalde.
Frankie oynarım.
Sonra bence dostluk savaşı yapak.
Evet. Okey.
Tamam. Arkadaşlar Frank Ertuğrul savaşçı da benim. İsmim bir anda kendi kendine değişmişti oyunda da.
Evet arkadaşlar.
Lan nerede öldünüz? Oha Ertuğrul çok iyi. Arkadaşlar Ertuğrul Frank'la çok iyi. Ben de iyiyim. Tabii ben azıcık. Arkadaşlar Brawl Stars'ta en sevdiğiniz karakter kim? Yoruma yazın. Senin Ertuğrul kim?
Ee, Ligi.
Hmm.
Seninkisi Çağrı. Bizim videomuzu görüyorsunuz.
Benimki de arkadaşlar ben benimki de şey, kimdi onun adı? Bro benim benim sevdiğim de Colt ya da Edgar. Ay evet arkadaşlar gol attık.
Yok, gol attı.
Gol attık da internet.
İyi.
Arkadaşlar devam ediyoruz ha, öldük. Ertuğrul sen Frank'ta çok iyiymişsin. Şaşırdık. Ertuğrul takımı taşıyorsun.
Hayır be.
Tamam, top çimende alırım ben onu artık. Aldım. Tamam öldür şunu. Tamam. Ve tusluk diye biri öldürdü.
İyi yaptın Primo.
Kapat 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 kapat. Üstüme hopluyorlar, yapma. Yapma. Yapma Ertuğrul. Aha. Lan. Lan. Ah be arkadaşlar arkadaşlar.
Dur. Hayır.
Şeyim kaldı Ertuğrul. Ertuğrul çabuk.
Kamera. Hayır.
Arkadaşlar kaç kez öldüm lan? Lan lan. Kale kale. Kale karambolanı son anda çıkardım arkadaşlar. Arkadaşlar.
Aferin Çağrı, aferin. Son anda çıkardın.
Son anda çizgiden çıkardım.
Arkadaşlar öldüm. Çok güçlüler lan. Ben kaç kez öldüm. Ben Brawl Stars'ta böyle değilim lan eskiden.
Hadi hadi hadi.
Ne oldu bana? Ha, neredesin? Uzaklaştırdım.
Öldüm.
Uzaklaştırdım topu. Gel.
Bayağı iyi gidiyordum be.
Ha, arkadaşlar Ertuğrul takımı taşıyor. Ertuğrul top top.
Aga be. Hadi çabuk hadi hadi.
Karambolle.
Hadi hadi hadi. Hadi son bir dakika. Son bir dakika hadi hadi hadi.
Uzaklaştırdım. Uzaklaştırdım.
Hadi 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 hadi.
Uzaklaştırdım. Arkadaşlar, arkadaşlar. Yedi tamam aldık. Yes, aldık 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 aldık. Daha boş oldu bura. Boş. Boş an aldık.
Kazandık maçı.
Ertuğrul ben o topu çizgilerden çıkarmasayım sen takımı taşımasaydın kaybetmiştik.
Takımı taşıdım tabii ki de.
Ama abi ben hangi savaşçıyı seçeyim? Ben Edgar'la kötüyüm ya. Edgar bence Colt'u alayım mı lan? Colt'u seviyorum dedim ya.
Evet.
Bence Colt'u alayım ben. Arkadaşlar ben kaç karakterim derseniz elli iki karakter.
Süper Ender. Ya süper Ender.
elli iki ben orduluyum. elli iki ordunun plakası.
Çağrı.
Heh.
Sıfır hediyesini açıyorum.
Efsanevi mi?
Ender. Süper Ender.
Ha, Ender. Süper Ender'den bir şey çıkmıyor ki oğlum. Be ya ya gizemliden çıkar ya efsaneviden çıkar.
O Ender ya.
Değil mi arkadaşlar?
Evet. Ender
Bence
ailesi Ultra Efsanevi. Ama Ultra Efsanevi Süper hediyesini oyuna yüklemediler.
bence hmm. Arkadaşlar ben kodluyumdur.
Yüksel, yükleseler daha iyi olur.
Aha bak. Ben, ben hani kodluymuşum. Bak iyiyim. Siz uzaklaştırın o topları. Ben ka- kalede kaleye atacağım topu. Arkadaşlar.
Çağrı çağrı çağrı.
Ertuğrul, Ertuğrul, Ertuğrul. Ölme, ölme, ölme. Ah be.
Hayır ya.
O, o Japonya karakteri mi?
Az kaldı.
Çin mi? Güney Kore mi? Kuzey Kore olamaz zaten. Kuzey Kore mi?
Kaleciyim ben. Kaleci.
Ama kalede öyle durarsan. Hay benim kafama. Lan yedik. Yemedik. Uzaklaştır. Tamam. Tamam. Yiyorduk değil mi?
Hayır.
Uzaklaştır. Hayır ya.
Hayır. Hayır. Hayır ya.
Arkadaşlar gol yedik. Ertuğrul maçtan sonra dostluk savaşı yapacağız. Okey.
Evet. Okey.
Arkadaşlar çok iyiyim. Çok iyiyim.
Hayır.
Ertuğrul aldım. Ama ay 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 ay.
Ultiyi atmıştım az kaldı.
Oha, kaybettik. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Kaybetmedik lan.
Kaybetmedik daha.
Çıkardık lan topu. Karambol anı.
Hadi çabuk hadi hadi. Adamsın. Adamsın bence. Adamsın.
Arkadaşlar ben şimdi bomboş. Bu da hep bana ölüyor kit. Kit. Kit de hep bana hep ölüyor.
Ya ultiyi açacaktım, hep öldürüyorlar.
Arkadaşlar ben Ertuğrul'la okul arası çıngırak diyorum. Neden? Çünkü hep çok hızlı koşuyor.
Okullarda birazcık hızlı koşuyorum.
Evet arkadaşlar ben bir kez birinci sınıftayken o tuvalete gidiyordu.
Burada birazcık yavaş koşuyorum.
Çok öyle bir hızlı gitti. Sonra ben ona çıngırak demeye başladım da kaybettik onu. Lan üç kupa yedik bir de. Çık çık Ertuğrul dostluk savaşı.
Hepsi iki kupa ya.
Arkadaşlar dostluk savaşı yapacağız.
Evet.
Abi süper ender çıktı Allah rızası için. Heh. Ayrıl. Ben mi kurayım? Ben kuruyorum. Ben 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 ben. Ha to he to.
Korudum ben.
Ya ben kuracaktım ya.
Tek hesaplaşma, tek hesaplaşma.
Heh. Ta evet evet. Bot olsun ama.
Olmasın.
Tamam.
Durun be.
Mega Lily ne lan?
O benim kuzenim.
Ay gitti.
Attım onu.
Niye?
Sevmiyorum kuzenim işte.
Niye? Ne oluyor ki?
Yalancı. Yalancı.
Niye o zaman davet ediyorum? Şu art arkadaşlar normalde yeşil şeyler hızlandırmadır.
Yalan söylüyor.
Ama şey o kırmızı şeylerse yavaşlandırma, yeşil hızlandırma. Da bu kim lan?
Evet, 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 evet.
Selamun aleyküm.
Dur Çağrı, dur dur. Ateş etme.
Ne oldu?
Saklambaç oynayalım mı?
Arkadaşlar bu da hep saklambaç bu. Aa ama saçma olur saçma.
Oynayalım, savaşmayalım.
Yok. Lan!
Ehe.
Nerede öldüm lan? Arkadaşlar direkten de öldüm.
Sen beni, sen beni Çağrı kuşlusun. Bir kez aramasın.
Dur bekle. Arkadaşlar devam ediyoruz Ertuğrul'la. Kapıs Ertuğrul.
Karakterini seçecektim.
Ha.
Çocuk yine Edgar'ı seçti ya.
<laughs> Arkadaşlar aynı. <laughs> Ben daha çocuğun Frank seçini anlıyorum. Bu da hep Frank'ı seçiyor. Frank Frank'a karşı savaşıyor.
Green Kuzeng'e karşı.
Boing. <laughs> Şeyler boing yapıyor.
Ben
Bak boing. Oha sana değdi.
ultima çektim kimsenin geldi.
Ultimi açtı dikkat. Ertuğrul Bey ultisini açtı. Ay
Oo!
Ay benim kafama.
Ya hay benim. Çağrı bir dakika dur ateş etme, neredesin?
Ay Lan yeter. Ah. Vay Allah'ım yarabbim ya.
Shelly'yi seçeceğim ben.
Ne oluyor lan? Şöyle mi? Oğlum bu. Yok.
Shelly'yi de çok iyiyim ben.
Ben de. Ama ben Shelly'yi seçmem.
Çağrı, şimdi Shelly ile sıçı.
<laughs> Ay, ben ne yedim mi? Bence yok, yemedim. Çünkü ben Shelly ile çok kötüyken Anlamış.
Ne?
Ne oluyor lan, direkten öldürdüm şey. Ne oluyor lan? Bir şey.
Hadi gel gel gel.
Oğlum ben Mbappe'ye benzedim lan bu tiple.
Gel.
Icardi'ye benzedim. Icardi oynamış ya. Lan bu ne belli? Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Lan on, onda bile alamıyorum.
Niye? Çağrı.
Ha?
Sesi gidik gidik geldi az önce.
Ne oldu? <laughs>
Beyler ısıtıp gel.
Evet. Ne oldu?
<laughs> Şey. Çağrı devre süper saat açık.
Yemin et.
Nane yedin. Yemin.
Yemin et.
Yemin.
O zaman ben kaçar. Bu ne oğlum?
Şaka yapıyorum, açık değil, açık değil.
Bir şey diyeceğim oğlum. Bura Meksika.
Açık değil, şaka yaptım.
Bir şey diyeceğim. Bura Meksika Amerika'sına benzemiş.
Dur dur dur, yapma yapma yapma.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Yapma yapma yapma.
<laughs> Arkadaşlar burada videomuz bitmiştir. Ee, Oyun Kulüp ve Tuğba Görünlüğüne abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Ee, hoşça kalın.
Yes Orada.
Bay bay.